Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selamlar. Bu videomuzda Türkiye'deki güvenlik kameralarına yakalanan en esrarengiz dört videoyu anlatacağız. İyi seyirler. Gökten düşen buz parçası. Başakşehir'de güvenlik kameralarına yakalanan gizemli bir olayın video kaydı. Olay bir oto tamircisinin önünde meydana gelir. Aniden gökyüzünden park halindeki bir otomobilin üzerine büyük bir buz parçası düşer. Olay sonrası sitenin güvenlik görevlisi gelir ve aracın büyük hasar aldığı görülür. İş yerinin sahibi de bu yaşanılan esrarengiz olaya bir açıklama bulamadıklarını söyler. Yaşanılanlar saniye saniye kameralara yakalanmıştır. Marketteki esrarengiz ışık. Yer Ordu Fatsa. Aralık iki bin on dörtte bir marketteki güvenlik kamerasına yakalanan bu ışık hüzmesi önce market sahibini sonra da tüm Türkiye'yi meraklandırır. Görüntülerde asimetrik hareketlerle aşağı yukarı sağa sola giden bir ışık kaynağı vardır. Market sahibi ilk gördüğümde acaba hayal mi görüyorum dedim. Fakat gerçekti, bir ara kayboldu, sonra tekrar ortaya çıktı diyor. Peki bu ışık kaynağı neyden kaynaklanmış olabilir? Uzmanlara göre etraftaki çeşitli ışık kaynaklarının camlardan veya başka nesnelerden yansıması sonucu böyle hayret verici görüntüler ortaya çıkabilmektedir. Diyarbakır'daki esrarengiz cismin video kaydı. Yer Diyarbakır Kayapınar. Bu sefer güvenlik kameralarına yakalanan cisim çok daha farklı ve ürpertici. Minyatür bir insan gibi görünen bu cisim, bir insanın yapamayacağı şekilde bir süre kayarak ilerliyor, sonra yükselip uçuyor, sonra tekrar iniyor. Görüntüler Diyarbakır Kayapınar'da, bir sitenin güvenlik kamerasından. Esrarengiz görüntü akıllarda soru işaretleri bırakıyor. Çevre sakinleri de farklı kameralara yakalanan bu cisim için bir balon olabileceği yorumunda bulunuyor. Tabii ki de görüntülerdeki sıradan bir nesne olabilir. Fakat ne olduğu bilinmediği için gizemini hala koruyor. Kendi kendine hareket eden gizemli araç. İşte en esrarengiz olay. Yer İzmir. iki bin on beş Temmuz'unda güvenlik kamerasına yakalanan çok gizemli bir video kaydı. İzmir'in Konak ilçesinde park halinde bir araç, sıradan bir gün. Her zamanki gibi insanlar sokakta. Fakat aniden görüntülerde de görüldüğü gibi bir araç kendi kendine çalışıp hareket etmeye başlıyor. Hareket ettikten sonra araç ancak bir dubaya çarparak durabiliyor. Olaydan hemen sonra aracın yanına gelen Faruk Güzer, yaşanan olayı şaşkınlıkla anlatarak akşam saat yirmi otuzda aracı park ettim. Kapıları kapattım. Anahtarı aldım, yukarı çıktım.
Güvenlikçi arkadaş yukarı geldi ve araba yanıyor, duman çıkarıyor dedi. Aşağı indik, hemen kaputu açtım, akünün kutup başını söktüm. Sonra bir baktım, araba olduğu yerden hamle yapmış, gelmiş buraya vurmuş. Ondan sonra kamera kaydını izledik. Araba kendi kendine hareket etmiş dedi. Araba servise gönderilir. Aracın nasıl kendi kendine hareket ettiği incelenir. Fakat bir sonuç bulunamaz. Enteresan teknik bir arızadan kaynaklanmış olma ihtimaline karşın gizemini korumaktadır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olarak destek olabilirsiniz.